Herkese selam dostlarım. Yeni bir Doge videosuyla sizlerleyim. Evet, son dakika videosu olarak paylaşıyorum. E, dostlar, e, Dogecoin ile alakalı e, hoş olmayacak şeyler duyuyorum. Bununla alakalı uzun süredir biliyorsunuz ben Dogecoin uyarı, uyarılarımı sizlere gerçekleştiriyordum. Bugün de almış olduğum bir haber doğrultusunda Dogecoin ile alakalı sıkıntılar yaşanabilir önümüzdeki günlerde. Tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama e, bir operasyonel sıkıntı yaşayabilir Dogecoin, bilginiz olsun. Son zamanlarda biliyorsunuz ki Elon Musk'ın pumplarından sonra, yani Elon Musk'ın yükseltmelerinden sonra Dogecoin'de hızlı şekilde hacim artışları olmuştu. Yalnız bu hacim artışları artık e, Dogecoin'e olumlu şekilde yansımıyor. E, bu yüzden de e, Dogecoin'de oluşacak e, problemleri sizlere önceden aktarmak istiyorum. Şimdi e, Twitter hesabımda da beni takip eden kardeşlerim bilir. Twitter hesabımda da bunu önceden aktardım. Dogecoin için e, çok önemli bilgiler aldım. Operasyon çekilebilir, haberiniz olsun. Büyük Doge yatırımcıları Elon Musk karşıtı işlem yapabilirler diye e, paylaştım. Dostlar bu arada Twitter kullanan abilerime, kardeşlerime, ablalarıma sesleniyorum. Eğer Twitter kullanıyorsanız Bitcoin dünyamız yazarak beni takip ederseniz çok sevinirim. Önceden haberleri, bilgileri net şekilde, doğru şekilde almak isterseniz beni Twitter'dan takip ederseniz çok çok sevinirim. E, şimdiden takip eden kardeşlerime sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi Dogecoin gün içerisinde arkadaşlar tamamen Bitcoin'le aynı hareketleri gerçekleştiriyor. Yani Bitcoin hareketleri neyse birebir Dogecoin'de aynı hareketleri gerçekleştiriyor. Yani şu anda e, Bitcoin ekranım açık değil ama sizler de inceleyin, bakın bu videodan sonra açıp inceleyin. Dogecoin'le Bitcoin'in birebir hareketlerinin tamamı aynı. Yani şu anda Dogecoin alıcısı yok, satıcısı yok, haliyle burada kendini Bitcoin'e adapte etmiş durumda. Bu da e, piyasa hacmiyle birlikte doğru orantılı olarak Bitcoin'e bağlı şekilde gidiyor. Yine söylüyorum arkadaşlar, bir operasyon çekilebilir, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gün içerisinde sıfır nokta yetmiş dört sent seviyesini kendine e, hacim yani direnç olarak gerçekleştirdi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz gün içerisinde şu artışın sebebi, yani buradaki artışın sebebi tüketici fiyat endeksiydi. Tüketici fiyat endeksi açıklandıktan sonra, yani Amerika'nın tüketici fiyat endeksi açıklandıktan sonra hem Bitcoin hem de Doge'da hareketlilik yaşandı. Şimdi Almanya'dan gelecek haberler de önemliydi. Almanya'dan da haberler geldi ve F U D haberler maalesef, yani sahte haberler maalesef hem Dogecoin'i hem de Bitcoin'i şu anda etkilemiş durumda. Ama yavaş yavaş yani sahte haberlerin etkisi geçiyor ve yeniden toparlanma gerçekleşiyor. Şimdi Dogecoin verilerine baktığımızda, ona geçmeden önce kısa olarak hemen şunu anlatayım sizlere. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım var.
Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum dostlarım. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi dostlarım, anlattıklarım bir reklam veya aldatıcı haber değil. Onu başta size söyleyeyim. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızdayım ve elimden geldiğince de sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Dostlarım, Binance'e referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance'e referansımla kaydınızı oluşturduğunuz hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya nakit yatırır. Bakın sadece on dolar, iki yüz lira bile değil. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olayda süper, gördüğünüz gibi tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansındaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son dört haftada tam üç binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak olduğu için, cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Anlatması benden, takdiri sizden. Şimdi kripto para verilerine baktığımızda arkadaşlar, kripto para piyasasının değeri bir trilyon yüz elli milyar dolar, yirmi dört saatlik hacim elli milyar dolara yaklaşmış vaziyette. Bu da e, F U D yani sahte çıkan haberlerden dolayı. Peki sahte haberler neydi? Onu da kısa olarak hemen sizlere aktarayım. Şimdi dostlar, e, şöyle haber sıkılama açayım. Evet, e, Arkham verilerine göre Amerika'da hükümetinde e, Amerika cüzdanlarında olan e, Bitcoin'lerde hareket olduğu söylendi. Ama bu e, haberin de sahte olduğu ortaya çıktıktan sonra yeniden kripto para piyasası toparlandı. Bu satışlar, alışlar bir hacim yarattı ve sabah saatlerinde otuz milyar dolar olan hacim kırk beş milyar dolara kadar yükselmiş vaziyette. Bitcoin'in hakimiyeti, e, dominansı yüzde kırk yedilere e, yaklaşmış durumda. yüzde kırk yedinin üzerinde kaldıktan sonra da altcoin'lerde artık ben bir rally bekliyorum. Peki Doge için ne olacak? Yarın gelecek veriler çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi E, tüketici fiyat endeksi beklenenin altına geldi. Üretici fiyat endeksi muhtemelen beklenenin altında gelecek ve Bitcoin'in otuz bin dolar yolculuğu, Dogecoin'de de bir artış görebiliriz. Ama arkadaşlar yine söylüyorum, e, Dogecoin'e bir operasyon çekilebilir. O yüzden dikkatli olun. Üretici fiyat endeksini bekleyeceğiz. Üretici fiyat endeksi açıklandıktan sonra piyasa ne yönlü, ne tarafa hareket hareket edecek? E, hep birlikte göreceğiz. Ben de zaten son dakika videolarla her zaman karşınızda oluyorum. Elimden geldiğince bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Kimse bu verilere önem vermese de dostlarım, on bir Mayıs İngiltere'de faiz kararı verilecek. Bu da Mayıs ayı için Fed'in faiz kararını e, etkileyecek bir durum. Çünkü İngiltere'nin ekonomisi de Amerika'yı derinden şekilde etkiliyor arkadaşlar. Çünkü birbirleriyle çok büyük bir e, ticaret hacmi var. O yüzden İngiltere'den gelecek faiz kararı da hem kripto para piyasası hem de küresel ekonomiyi bence etkileyecek. Buna kimse önem vermese de ben çok önem veriyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar, almış olduğum bilgiyi son dakika olarak sizlerle paylaştım. Dikkatli olalım, paramızın tamamıyla işlem açmayalım, riskli işlemlere girmeyelim, sabrımız kadar işlem açalım. O yüzden sabırlı ve sakin ilerlemeniz sizin, sizin yararınızadır. Elimden geldiğince arkadaşlar doğru bilgilerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Lütfen sizler de benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlarım. Hoşçakalın.